Minecraft ama gerçek yüzlere bakıyoruz. Vah, geldim.
Hoş geldin.
Bugün bize görmüş olduğunuz gibi Johnny Bey eşlik edecek. Hoş geldin Johnny Bey.
Niye bu kadar resmileştin? Resmi.
Görmüş olduğunuz gibi çeşitli karakterlerimiz mevcut. Hello Nightmare, Aslı Polis, Mafya Kemal'in ne işi var? Ondan sonra Koruma, Venom ve Kerem Komiserler var.
Onlar var ama gerçek yüzleri de var.
Bakalım var oldukları kadar da iyi mi?
Bence harikalar.
Ben de öyle düşünüyorum. Bakalım bu karakterlerin gerçek yüzleri nasıl? Bizleri hangileri daha çok şaşırttıracak?
Göreceğiz bakalım arkadaşlar.
Kanala abone olmadıysanız
Abone olmayı unutmayın. Tüm videomuzu beğenin.
Bunları yaptıktan sonra o zaman karakterlerin gerçek yüzlerine geçelim.
Hadi bakalım.
Hey dostum, bakıyorum da hala kanala abone olmamışsın. Neden hala kanala abone olmuyorsun? Kanala abone olup tüm bildirimleri işaretleyip videoyu beğenmeyi unutma bak. Hadi bakalım, şu an kanala abone olup videoyu beğendiğine göre o zaman videoya devam edelim. Bu ne lan, musluk mu?
Değil.
Ha okey. Hello Nightmare, merhabalar. Görmeyeli uzun zaman oldu seni. Gerçek yüzün değişti mi yoksa aynı mısın?
Gerçek yüzüm değişmedi, aynıyım. Fakat sen, sen ezikleşmişsin, sen değişmişsin.
Bu ne cüret lan, ne cüret.
Sakin ol, sinirlerine hakim ol adam.
Bak, sırf Johnny hakim ol dediği için şimdilik sinirlerime hakim oluyorum.
Bu bücür mü emir veriyor? Onu öldüreceğim, sonra seni. Şimdi de seni.
Bu bana saldıracak gibi.
Bence de saldıracak gibi.
Yo saldırma. Aa geliyor. Bekle lan, sana gününü göstereceğim Hello Nightmare. Al bakalım şöyle gününü gör bakalım. Ba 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 pat küttam. Al da bakalım çat çat pattın. Arkadaşlar Hello Nightmare'a bakın yahu. Bak böyle gününü görürsün ha. Deli adam direkt saldırası tuttu bana ya. Neden bana saldırıyor? Şu tatlılığa bak. Neyse bakalım gerçek yüzü nasıl?
Hallettin mi, nerede?
Ulan hallettiğim yok.
Ne?
Hello Nightmare'ın gerçek yüzü. Komşumun gerçek yüzüne bakıyorum. Evet, komşumun gerçek yüzü nasıl?
Komşu gibi ise ne güler.
Zaten komşu gibi olması lazım. Ama bu, bu kötü komşu. Bakalım bakalım ne yapıyor gerçekten. Bakalım bakalım. <gasps> Bu ne lan? Boğa bardaklı kahvesiyle arkadaşlar galiba adam artık usanmış. Oturup televizyon izlemek yerine düşünüyor.
Ya bunda ne var işte, adam düşünüyor, ne istiyorsun ya?
Doğru, düşünmek iyidir. Ben de düşünüyorum, bir dakika, düşünmek iyidir.
Öyle düşünülür mü la?
E, düşünülmez. Tamam, ben de o zaman böyle düşüneyim.
Sen yoga yapıyorsun ya.
Arkadaşlar görüyorsunuz Hello Nightmare'ın gerçek yüzü böyle. Bu kim la? E, orada el var bakın. Bu birazcık gizemli bir fotoğraf. O yüzden sıradakine geçiyorum. Aslı polis. Orada adam var galiba. Hırsız olabilir Hello Nightmare'ın orada.
Sakin ol, sakin ol, ne oldu?
Hmm, bir şey olmadı galiba.
Oldu ya.
Ne demek oldu? Geldi anlat.
Anlatayım. Aslı polis bu Hello Nightmare'ın resminde bir tane adam gördü ve bundan dolayı korkuyor.
Yok korkmuyorum, yalan söylüyorsan. Bir kere Hello Nightmare kötü biri olduğu için belki onun adamıdır, o öyle düşündü.
Bana yaklaşma.
Tamam, yaklaşmıyorum. Bakalım arkadaşlar Aslı polisin de gerçek yüzü nasıl? Görelim hadi bakalım. Hello Nightmare'ın gerçek yüzüne baktık ve müthişti. Sıra Aslı polisin gerçek yüzüne bakıyoruz. Oo! Görmüş olduğunuz gibi Aslı polisin arkadaşlar gerçek polis yüzü.
O başka ne olacaktı?
Ee, başka Aslı polis olabilirdi.
Zaten Aslı polis Değil mi?
Hayır, bu Aslı polis.
E
Ama polis işte, Aslı polisin polis hali.
E
Sonuç, sonuç olarak polise mi çıkıyoruz?
Evet.
O zaman anlaştık. Aslı polisin de gerçek yüzü böyle. Harika ve çok güzel gözüküyor. Yorumlar kısmına Aslı polis ilgili yorumlar yapmayı unutmayın.
Aslı polis çok güzel.
Evet bence de güzel. Kerem komiser de yakışıklı.
Yo ben daha iyiyim.
Ulan dur. O zaman ben de neyim biliyor musun?
Nesin sen de?
Ben de dansçıyım la bundan sonra.
Alakası yok.
O zaman Aslı polisin gerçek yüzüne baktığımıza göre ve on üzerinden puanlamayı da unutmadığınıza göre sırada Mafya Kemal var.
Bizim sektörden.
Nasıl senin sektör la? Mafya Kemal. Eller yukarı.
Beni tutuklayamazsın. Henüz bir delilin yok. <laughs>
Doğru söylüyorsun. Henüz ve şu anlık yok ama yakında olacak.
Ne olacak yakında?
İyi delilim.
O ne?
Delil işte.
Delik mi? Delikli don mu?
Bakalım Mafya Kemal'in gerçek yüzü nasıl görelim arkada. Aa, ben gidiyorum.
Gel buraya.
Ya, tamam tamam.
Ne yapıyorsun? Delirdin mi ya? Gerçek yüzlere bakmaya geldik. Sen kaçıp gidiyorsun. Beni yalnız bırakma. Ben önden kaçayım, sen dur.
Ee, beni mi yemek yiyeceksin?
Evet.
Ulan adamın düşündüğüne neyse bu arkadaşlar görmüş olduğunuz gibi Mafya Kemal'in oyundaki ve gerçekteki mafya haliyle karşınızdayız. Aa, sana var ya yakında göstereceğim gününü. Neyse polisler bakıyor arkadaşlar. Ben polislere anlatıyorum ama dinlemiyorlar. Bu adam mafya mafya neyse neyse. Sırada korumaya geçelim.
Ulan sen korumasın. Ben korurum. Parasını ver korurum. Parayla korurum.
Vay be, iyi bir, iyi bir hizmet.
Bence de ben istiyorum.
Ulan senin koruman yok mu?
Var, bu da olsun.
O, o tamam olur. Bakalım o zaman gerçek yüzü nasıl arkadaşlar.
Zıplama.
Ulan ne? Zıplamak da suç oldu ya. Zıplamak da suç oldu ya.
Yeter la. Ulan delirdin mi? Niye kafanı vuruyorsun?
Ya ulan vurmadım kafamı babama. Senin yüzünden.
Ben ne yaptım ya? Ben ne yaptım? Donun delikse benim ne suçum var?
Ulan donum delik değil benim. Adama bak, adam donumun delik olduğunu sanıyor. Neyse bakalım arkadaşlar korumanın gerçek yüzü. Aa, aa. Gördüğünüz gibi adam. Bu kim la? Ulan bu kimi koruyor?
Birini koruyor herhalde. Eski koruyacağı kişi olmalı.
Bence de. Eski koruyacağı kişiyi koruyor.
Artık beni koruyor.
Gerçek yüzünü de gö- bak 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 şurada arkadaşlar kulağında kulaklıklar vesaire. Baksanıza havalı şeyler. Şurada kameralar vesaire de vardır bak. Şu düğmenin kamera olduğuna eminim ama kanıtlayamam. O zaman gerçek yüzüne baktığımıza göre korumanın da sırada Venom var.
Venom, Venom, ben de Kenom.
Ulan ne alakası var adam? Ya şuraya Venom'la konuşalım. Venom. Uzun zamandır görüşemedik ama şimdi görüşmenin tam sırası.
Niye ki şimdi görüşmenin tam sırası, ne oldu? Ezik falan mı oldu? Ne oldu anlamadım.
Ne bileyim, şimdi görüşelim dedim.
Sen kafayı mı yemeye başladın ha, yoksa ezikleşip güçsüzleştin mi yoksa?
Yok artık, ne ezikleşip güçleşmesi ya. Ulan ne diyorsun yani?
Güçleşme gibi. Bence benim haklı, sen güçsüzleşmedin.
Ulan ne dediğini anlayabiliyor musun? Bozdun işte Johnny'yi. Eskiden hiç anlayamıyordum.
Şimdi hiç ama hiç anlayamıyorum.
Aha bu bir plandı. Sizi ayırıp sizi yenmekti amacım.
Ulan bu nasıl plan? Venom senden daha akıllıca bir şey beklerdim. Bu adam zaten hiçbir şey yapmıyor. Sadece ben... Aa, dur la dur diye anlatmama da izin vermiyor. Anlatmama da izin vermiyor. Seni gide Venom al bakalım. Şöyle gününü gösterelim. Arkadaşlar bu Venom'u anlatamıyorum. Baksana şu an bunun bir şey yaptığı bir hal mi var? Baksana tek ben yapıyorum. Keşke planı benim üstümden kurup beni yenebilirdin ama sen onun yerine Johnny'yi seçtin. Ulan niye Johnny'yi seçiyorsunuz da? Arkadaşlar bu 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 hadi bakalım hadi bakalım. O bam bam küt. Arkadaşlar bu Venom harbi psikopat bak görüyor musun bak bak bak. Aa geliyor geliyor tam tam şaka şaka. Evet şakanın da bir dozu vardır. O doz da bu dozdur. Al bakalım şöyle gününü gösterelim Venom'a. Bakalım bu Venom'un gerçek yüzü nasıl görüp öğrenelim. Açıyorum paravanı bakalım. <gasps> Vallahi çok korktum ha. Bu dişler bu gözler ne böyle bu ya, bir de bak. Binanın arkadaşlar böyle yanına konmuş yapışmış bizi mi izliyor, ne yapıyor Johnny?
Ne bileyim ya, beni izlemesin de kim izliyor seni?
Ulan adam bir kere beni izlemesin de ya.
Seni de izlesin.
Ne? Neyse gerçek yüzüne baktığımız gibi sırada olarak gösterdim Kerem komiser var Johnny.
O Kerem komiser geliyor.
Vallahi çok heyecanlıyım Kerem komiser. Senin gerçek yüzüne bakacağım ya, çok ama çok mutluyum arkadaşlar.
Ben de öyle, bakalım nasıl. Farklı gelmiş bir şey olabilir ama.
Oo, ne diyorsun bak beni benden alıyorsun. Bakalım Kerem komiserin gerçek yüzü nasıl görüp öğreneceğiz arkadaşlar. Açıyorum paramı, açıyorum açıyorum. Hazır mısın Kerem komiser?
Ben çıldırıyorum.
Ben de hazırım. Bakalım gerçek yüzüm bu sefer nasıl görüp öğreneceğiz ama görmeden önce sizler kanalımıza abone değilseniz abone olmayı unutmayın.
İ iyi dedi.
İyi dedi evet.
Bakın arkadaşlar hala abone olmayanlar var. Abone olmayı unutmayın. Videomuzu beğenin lütfen ya. Baksana şu Johnny'nin ya da şu Kerem komiserin suratı için evet daha makul.
Niye benim suratıma niye?
Tamam üzülme hadi senin için de olsun, benim için de olsun, herkes için kendiniz için de olsun. O zaman bakalım Kerem komiserin gerçek... Bu, ulan bu ne böyle? Adam polis değil Terminator çıktı. Görmüş olduk arkadaşlar minecraft parodi karakterlerinin, Kerem komiserinin gerçek yüzü böyle inanılmaz. Oo, komiser rozeti her şeyi fiyaka arkadaşlar. Baksanıza üniformada tam oturmuş düzenli ve tertipli bir şekilde adam polisliğini yapıyor. Siz o ne istiyorsunuz bu Kerem komiserden?
Ben istiyorum.
Ne istiyorsun?
Beni de polis yapsın ya.
Niye seni polis yapıyor? Yapamazsın ki sen polis.
Yapsın sonra atsın, ben onu istiyorum.
Ne? Ulan bu nasıl saçma bir fikir? Ulan gayet saçma ya.
Değil.
Ulan o zaman arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna gelelim. Bugün görmüş olduğunuz minecraft gerçek yüzüne baktık. En sevdiğiniz karakter hangisiydi? Yorumlara yazmayı. Yorumlardaki karakter onu da yapmayı unutmayın. Buraya kadar izleyenler yorumlar kısmına arkadaşlar. Herkes ama herkes gerçek yazsın. Bakalım kimler buraya kadar izlemiş bak. Buraya kadar izlediğini kimseye söyleme ve bu kafatası gibi olma. O yüzden buraya kadar izlediysen hadi bakalım yorumlar kısmına tabii ki de yazacağın şey gerçek. Bunu biliyorsun. Yazdığını da girdim. Abi sana rastgele cevap verebilirim bak. Rastgele cevap. Mesela bir anda hani sen sen bir anda yazdın ya. Ben bir anda gerçek yazdım da ben sana sarmaşık, ağaç, yaprak diyebilirim. O zaman kendine çok iyi bak. Hoşça kal. Diğer videolarda görüşmek üzere. Adios amigo.
Swagger down the street with your Red lips and funky beat. You better hold your head up to the sky. I'm gonna roll with you till the day I die.